Selam arkadaşlar, ben Arda Aktay. Bugün sizlerle birlikte efsane mi efsane bir videoyla birlikte karşınızda oldum. Hakikaten çok güzel bir videodu arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Karşı tarafı adam ettik. Bir o kadar da eğlenceli bir video oldu. Ee, orada burada laf attılar bizi. İşte bizi V S'de yenemezsiniz. Bizi şey yapamazsınız. M yirmi dörtte falan yenemezsiniz. Yendik arkadaşlar. Otomatikte de yendik. Ee, M yirmi dörtte de yendik. Ee, hani rezil ettik açıkçası arkadaşlar. Adam olacaklar. Ee, lafı tartacaklar. Ondan sonra konuşacaklar. Benim diyeceğim bu kadar. Anlayan anladı. Zaten karşı tarafa söyledim ben bunu da. Açık ve net de söylüyorum. Daha ne kadar belirteceğim onu da bilmiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bu kadar da. Onlar da buradan e, yenilgilerine selamlar yolluyorum. Ee, bu videoyu izliyorsalar eğer iyi yenildiler bize. Tebrik ediyorum. Yenildikleri için tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdiden size de iyi seyirler diliyorum. Şu alt, şu alt taraftan da arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. Ve son olarak da arkadaşlar tüm bildirimleri de açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün birilerine V S atacağız. Ve onları ezeceğiz arkadaşlar. Şöyle çağırıyorum. Gelsinler. Çok böyle hava atıyorlar ya. Hani gelsinler. Bir gelsinler ya. Gelin. Gelin abim gelin. Geç hadi karşıya. Abi bitti. Bunların evri bitti bitti.
Neredeler?
Neredeler? Duvar yapıyorlar.
Abi neredeler bunlar?
First point for the red team.
Oo, A V M var. Tamam.
Bu bir.
Helal. Bomba atma oraya, ölecek o. Helal.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aslanım benim be.
Sıçtım ağızlarına.
Aslanım benim be.
Sıçtım sıçtım.
Arda tava açacağız, unutma.
Tavayı seçmedim bu arada arkadaşlar.
Oğlum beni kim vurdu?
Yedim.
Nerede abi?
Beklesinler abi, beklesinler. Beklesinler de görsünler.
Abi iki kişiler ya. Köyünüze diyor, şuna bak.
Helal bir duvar, helal bir duvar.
Bak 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 ağlıyorlar arkadaşlar, bunlar işte bu kadar ağlayan insanlar. Vurduklarında ağlamıyorlar, vurmadıklarında ağlıyorlar. Ne diyeyim ben bunlara? Ee, yani karakterleri düşük. Ee, karakterleri düşük olduğu için pek de ağlatmak istemiyorum.
Al sana duvar.
Ağlayacakları kadar ağlıyorlar çünkü.
Hadi Arda. Helal lan. İki, iki kişi geliyor. Hadi bakayım.
Köylerine gidecekler.
Aa.
Köylerine gitmeyi öğrenecekler.
Lan mermi. Ya mermisine sokayım böyle oyunun ben ya. Hala duvar diyor, geri zekalı. bir ve bir atıyor. bir ve iki atıyorum hatta. Beyinsiz. Beyine soktum salağı.
Gelecekler abi onlar.
Duvar görmemiş hayatında. Al sana duvar.
Yat aşağı.
Geri zekalı ya. Hala bir ve bir atıyoruz, hala duvar diyor ya. Böyle bir bot görmedim ben.
Yatacaklar arkadaşlar aşağı. Bunlar adam olacak. Adam olmazlarsa böyle adam ederiz. Bu kadar basit. Ha, kimlere havaları var? Kimlere havaları var ya?
Nerede ya bunlar?
Bunlar kim abi? Bunların ikisi de bot.
Geldi geldi orada.
Bot yani, bunların ikisi de bot.
Al sana duvar. Nerede lan, Nerede lan bu?
Ya şu yukarıdan bir şey çıkmasın. Yat aşağı.
Aa, alamadım. Mermi değişiyor. Dayan be, dayan be.
Aa! Abi şu yukarıdan bir şeyler çıkınca arkadaşlar telefonum kasıyor.
Body yedi. Ayağından yedi bir tane.
Neden kaçıyor? Ha? Neden kaçıyor? Neden kaçıyor?
Al sana beynine.
Ha, beynine soktuğumun neden kaçıyor ne? Neden kaçıyor? Neden? Neden? Neden kaçıyor lan? Sinir etme.
Geldi Arda. Bomba bomba.
Ağzına sıçtıklarımın.
Kendi bombanı öldün helal. Yo, sen onun bombasını ölmüştün ya. Aa. Birini aldım, Birini aldım da ikisi de birdi. Aa, can az, can az.
Sen nereye kaçıyorsun?
Dayan Arda. Arkanda arkanda.
Nerede lan? Allah! Ya abi göremedim ki adamı.
Mermi değiştirmene sıkacağım ya.
Bak bak bak. Kesin bir
Sıçacağım mermi değiştirmene abi ya.
yedi, ben de bir yedim. Ya abi tek yemiyorlar ya.
Abi dursunlar dursunlar. Bunlar dursun abi, bekle.
Kaçıyorlar abi bak.
Half of the match
Yiyorlar yiyorlar kaçıyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
is in the lead.
Hazır YouTube'a video.
Bir çıksanıza duvardan. He? Yar. Bak kask almadım haberin olsun ha.
The blue team is in the lead.
Al şunu.
Tuş şunu.
Helal.
Yat aşağı. Onların karışamaz. Onların öyle bir karışma hakkı yok. Arkadaşlar bir insan istediği gibi oyunu oynar. Bu kadar basit. Yat aşağı.
Helal helal. Diğeri nerede?
Diğeri nerede? Diğeri lan faresi nerede? Ha? Diğer lan faresi nerede arkadaşlar? Ben göremiyorum ya.
Ben mermi değişeceğim kanka, beklesene.
Bunlar nerede? Lan fareleri nerede? Onları anlamıyorum abi. Lan fareleri galiba sıçtı.
Nerede?
Çıkıyorlar abi.
Watch out!
Tamam. Ya abi, ya abi çıkın duvardan Allah için ya, bu kadar, bu kadar.
Lan. Lan neredeler bu lan fare?
Arda bombayı götüme attım be. Geç oraya, geç oraya. Al sana.
Killing spree for the blue team!
Geldi. Sen, Sen de şunu al.
Haydi bakayım, adam olacaklar arkadaşlar. Öyle hava atmakla olmuyor bu işler.
Şunu bir yedi.
Tamam mı? Adam olacaklar.
Gel buraya gel, al sana tava. Nereye kaçıyorsun sen? Dua etsin ki ekran kaydını almadım.
A few moments later.
Arkadaşlar adam olacaklar. Adam adam. Adam olmayı biliyorsalar adam olacaklar.
Bana blokluyorlar lan. Al şunu.
Yat aşağı.
Yatın, yatın aşağı, aşağı, yatın yatın. Adam olacaksınız.
Ha, ne oldu ne oldu? Sıçarlar işte böyle arkadaşlar.
Bu kadar ya. Ananı. Baba aç beyin getirdim ya. Arda sana doğru bir bomba attım kanka. Öldürsen şey olmaz. Kanka tava atmalarına sakın izin verme. Aldım birini.
Ah nasıl yemedi ya?
Ananı. Şunu al. Arda, Arda geliyorum.
Bak bak kaçıyor, nasıl da kaçıyor. Kaçma.
Arda kaç kanka. Arda. Tamam.
Ağlamaya devam etsinler arkadaşlar. Ne diyeyim ben yani. Ağlıyorlar durmadan.
İkisi bir sağa gidiyorlar ha. Oy! Böyle kayarlar adam, adam ol.
Lan dur. Lan nasıl tutmadı o?
Şunu da tut.
Yat aşağı. Önünüze. Burada adam olacaksınız. Burada savaşçının sözü geçer oğlum. Burada savaşçının sözü geçer. Yargı, yargı ne oldun?
Kardeşim.
Ne oldu yargı? Sen ne oldun?
Aa, vuramadım. Vuramadım. Koluma sokayım ya. Arda ölme, gel, bomba atıyorum sana doğru. Sağ tarafa bomba attım. Sağ tarafa git. İkisi bir oradaysa sağ tarafa git.
Watch out.
Oy!
Yat aşağı.
Helal helal.
Arkadaşlar ağlıyorlar.
Neydi bu şey olacaktı, rövanş olacaktı. O da bu maç oldu. Hadi, hadi Arda, son vuruş senin Arda. Son kez senin Arda, hadi.
I need a weapon.
Hadi.
Hadi be.
Alacağız abi, alacağız. Bizim abi o maç her türlü bizim.
<laughs> Arkadaşlar bunlar ağlıyor ya. İşte bu kadar.
Hadi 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 hadi. Ne oldu?
İşte bu kadar.
Ne oldu ama?
İşte bu kadar. Ağlasınlar arkadaşlar.
İşte bu kadar.
Savaşçı, savaşçı.
Havaya değdin ama değil mi?
Herkes savaşçı gibi olamaz arkadaşlar.
Öyle atılmıyor.
Ne oldu yargı? Ne oldu? He? Böyle olur işte. Evet arkadaşlar, ağrı atacağız şimdi. Ağrıya geldiler. Vallahi nasıl geldiler onu da hiç bilmiyorum. Ağrıya geldiler yani. Gelebildiler. Aferin onlara. Evet arkadaşlar, ee, bakalım. Bunlarla da atıyoruz V S. Ne olursunuz bu arada YouTube kanalıma abone olun ve like atın.
İşte kanka geliyorum.
Bilginize şimdiden. Hepinize teşekkür ederim ve tüm bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi hemen şuradan.
Gelsinler abi. Lan? Ne oluyor? E, Groza ne alaka?
The blue team has scored for the first time.
Ulan onlar dua etsin var ya.
Nereden geliyor? Oğlum ya önüme çıktı bir anda. Arda abi gösterme Arda. Abi sen abi, abi sen A D D kötüsün ya. Neredeler ki? Ha sağda sağda sağda.
Watch out.
Ya abi Groza ne ya?
Adam akıllı ağrıya atıyorsanız atın ya. Groza ne? Oğlum canım yok, canım yok.
Nereden geliyor? Buradan geliyor. Arkaya kaçıyor. Yat aşağı.
Helal lan.
Adam olacaklar arkadaşlar. Bizi A R'de de yenemezler.
Bu oraya gelecek bak.
Bunlar kim arkadaşlar ya?
Eminim, adım gibi eminim.
Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim ya? Allah Muhammed aşkına.
Nerede?
Bunlar kim ya?
Hadi be, canı az, canı az, canı az. Sağda kanka. Çok az değil ama yarımdır. Canı az. Aldım. İşte bu takım ruhu kardeşim. Adam olun, aklınızı alırım ha. Üstüme bulaşıyorsunuz lan.
Ah ölmedi be.
Allah. Öleceğim mi abi ya? Canı yok. Arda sen niye bu kadar geç geliyorsun abi?
Abi ya nereden çıktı o ya? Bir dakika dur dur.
Abi duvar yapma ya. Abi duvar yapmayın, yapmayın ya.
Arkadaşlar duvar yapıp yapıp.
Bomba attım lan oraya.
Lan abi ya. Ulan Yiğit bombayı öldüm ya.
Ölmedi. Ölmedi şaka. Arda sana bomba attım kanka. Yanlışlıkla.
Yat aşağı.
Oradan. Abi Groza ne ya? Groza ile geliyor üstüme adam.
Lan abi ölmedi ya. Ağlıyorlar arkadaşlar. Groza çekiyorlar. Çekmelerine devam etsinler. Bir şey demeyeceğim.
Ya abi adam üstüme Groza ile geliyor ya. Salak mı?
Abi sağdan çıktı ya.
Abi M iki ne ya? Adam olun lan.
M iki çekiyorlar. Çeksinler. Yapacak bir şey yok.
Şerefsizlere bak ya.
Ben de kaskele kalmaz mıyım?
Biri M iki çekmiş, biri Groza çekmiş. bir ve bir gelin lan, adam olun.
Arkadaşlar valla.
Adam ol- olacak diye bekliyoruz, adamlara bak ya. Botlara bak ya. Sonradan bana duvar yapıyorsun diye ağlama. Nerede bot? Ya bombaya gittim, ağzına sıçayım, canım azdı ya.
The red team is in the lead.
Abicim.
Ya abi arkalamayın be, arkalamayın be. Adam akıllı oynayın şu. Sanki o Groz'u alınca bir boka yarıyor.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sokacağım götüne ya Groza'yı.
Gelsinler abi, ben de duvar arkası yaparım. Onlar duvar arkası yapıyorsa arkadaşlar. Yani oyunun kuralı böyleyse ben de ben de duvar yaparım yani.
Ya yapacağım abi duvar ya. Sokarım, yemin ediyorum böyle. Bak bak. Abicim duvar yapma diyorsunuz, duvarın içinden geçtim. Gerizekalı. Helal lan. Helal lan. İşte bu kadar. Adam olun. Adam olun. Aklınızı almayalım.
Abi diğeri çıktı ya.
Ya abi biri Groza çekmiş. Ya abi nasıl ölmüyor bu adam ya? Sokarım Groza'sına ha. Alma lan Groza'yı. Bak ölmüyor bir de.
Abi çekil be.
Ya adamsanız Groza ile M iki almazdınız bak.
Abi oraya geçiyorlar. Pusuyorlar ya.
Adam olsaydınız zaten.
Yapacak iş mi ya?
Sıçtım ağzınıza. Abi mal mısın abi? Bak hala ortadan M iki alma derdinde ya. Ya sen beyinsizsin var ya, sen tam bir beyinsizsin ya. Ağzına sıçtığımız sala.
Yat aşağı.
O Groza'yı sokacağım onların götüne. Groza'yı alıp duvar yapıyor. Şimdi bir de geri oynarlar onlar. Şimdi bak sıçtım ağzına. O Groza'yı çekip duvar yapmayan ne olsun bak.
Hadi abicim hadi gelin. Gelin abi. Ben de böyle oynuyorum arkadaşlar, var mı?
Aklınızı almayın. Ağzınıza sıçtıklarım. Dünkü boklar bugün koktular.
Yat aşağı.
Ya canı yok, canı yok. yüz kırk üç vurmuşum adama, ölmedi.
A few moments later.
Aşağı. Canı yok, canı yok.
Killing spree for the blue team!
Arda alırsın onu. Helal. Biri de geliyor, diğeri de ortadan geliyor.
You're about to win. The blue team is about to win.
Canı yok onda, ona da vurdum bayağı.
Gelsinler bakalım arkadaşlar. Hadi gelin abi. Ne oldu abi? Duvar yapınca ne oluyor he? Duvar yaparak ben de kazanırım anasını. Ben de kazanırım.
Çıkma çıkma.
Lan abi oyun kasma be.
Birini aldım.
Kasma ya. Yat aşağı.
Helal. Aha bu bot da buradaymış.
Abi bunlar bayağı bir bot arkadaşlar.
Aha burada birini aldım.
Gelsin. Adam olacaklar. Adam olacaklar.
Ağlamak yok yüreğim.
Adam olacaklar. Adam olacaklar arkadaşlar.
Sızlamak yok yüreğim.
Adam olacaklar. Ne oldu? Ne oldu? Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Size iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.